Seni benden aldılar, güzel köyüm. Ölmek istiyorum seninle. Sensiz ne bir tadı ne de tuzu kaldı güzel köyüm. İkimizi ayırdılar. Gözüm seni arar oldu. Sensiz gün geçmiyor. Ben derdimi dağlara, taşlara döktüm. Gezdiğimiz çeşmeler, akarsular. Al götür beni omzuna, yatır. Her gün ağlattın beni. Sanma ki mezar taşım sensiz olacak. Tüm çileleri ben mi çekeceğim? Senden uzakta olunca değerini daha şimdi anladım. Yağmuru dökülmüş yarım gibiyim. Şu koca dünyada bitirdin beni. Ne yaşayabildim ne de gülebildim. Yollarım uzak. Ne gelebildim ne de dönebildim.